Şimdi bu ikiz alevler, ikiz ruhların yolculuğuna Mesnevi öğretilerinde bir hikayeyle değinilmiş. Bunu da anlatmadan geçmeyeyim istedim. Bir de bu Mevlana'nın Mesnevi kıssasından dinleyelim bu yolculuğu. Şimdi iki ayrı bedende tek ruh olan bu yolculuktaki manevi gıdalarla, maneviyatla beslenen ilahi tarafla beşeri hallerin e, sarhoşluğunda ham, pişemeyen taraf aşık olduğu kapının önüne geliyor, kapıyı çalıyor ve öbür taraftan kim o diye soruyor. Benim diyor. Senin gibi hamlıktan çıkamayan, pişmeyen birine sofrası maneviyat olan ilahi bir kapının açılması mümkün değil. Lazım değilsin bu eve, bu haneye diye kapıyı açmıyor. Kovuyor onu hanesinden. Git diyor. Senin gibi ham birinin burada işi yok. Piş de gel. Biri hak ateşinde, biri dünya ateşinde. Kapıdan gönderilen aşık çıkıyor. Bir yıl boyunca bir yolculuğun içerisinde ve o yolculukta başına gelen bütün kargaşa ve bir dolu husumet hikayeleriyle e, hanedeki aşkının ateşine düşürülüyor ilahi adaletin tecellisiyle. Bu bir ikiz alev yolculuğuydu. Verdiğin sözü unuttun mu sinyalleri ve e, gelen mesajlarıyla her ne kadar dünyaya düşse de aşk ateşi sarıyor ruhunu her attığı adımın haliyle anlıyor.
Sonunda anlıyor yarım kaldığını, yapamadığını, aşkının e, varlığıyla tam, tamamlandığını ve bu e, başına gelen ihanet, sahte dostluklar, dünyanın fani halleriyle yanıyor, pişiyor ve aşkın gerçek haline düşüyor. Bir yılın sonunda geliyor o kapının önüne. Tekrar çalıyor kapıyı. Arka taraftan gene ses geliyor. Kim o? Ey diyor gönlümün sahibi, gönlümü çalan diğer kişi. Sensin kapıyı çalan. Hoş geldin diyor o zaman. Madem ki ben sen olmuşum, o zaman sen de bensin. Buyur, bu ilahi sofrada biz olalım öyleyse. Bizlik mertebesinde, birlik mertebesinde, benim sen olduğum, senin ben olduğum bu sofranın lezzetinde hoş geldin diyor. Yani, yani şimdi bu tasavvuf yolculuğunu içine girip de bu durumların insanın e, varoluşundan itibaren insana anlatılmak üzere tasarlandığını fark edince, yani diyorsun ki hani bu kadar e, dokunaklı, bu kadar dokunaklı olurmuş e, bu birleşmeler. Böyle yaşanmışlıktan alınmış hikayelerin öğretisi bu, kurgu değil yani bu anlattığım yaşanmış kıssadan hisse. Şimdi e, İkiz Alevler yolculuğunu da mesnevi e, öğretilerinden tasavvufi boyutta e, kısaca ileteyim istedim. Bir de böyle dinleyin bakalım. Belki daha iyi anlaşılır diye.